Yaratılmışların hepsi kendini biliyor. Rabbini de biliyor. Varlıklar Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Onların haline baktığında ama her biri de kendini Allah'a ait görüyor. Allah'ın irade verdiği insan hariç. O kendini farklı bir varlık zannediyor. Rabbinden yüz çevirmiş. Yolu yürürken Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Her şey fani olur, yok olur. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin vechi bakidir. Baki olan, celal ve ikram sahibi olan Rabbinin cemalidir, vecihidir. Bu durumda nefsini yok eden, nefsini tezkiye eden, temizleyen, nurlandıran, Allah'ın huzurunda fikir beyan etmeyen, bence bana göre demeyen, ben biliyorum demeyen, ben güçlüyüm demeyen, herhangi bir şey için bu benimdir demeyen ne yapmıştır? Allah'ın Zülcelal ve İkram olan Allah'ın huzurunda evet, ölmüştür. Ölmüş gibi teslim oldu. Ne olur? Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin veçhi tecelli eder. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır buyurdu ayet-i kerimede. Bu ayet tecelli etti. Artık ne yana dönersen dönsün, Rabbinin güzelliğine şahit olur, şehadet eder. İster tecelli eden cemalinden olsun, ister tecelli eden celalinden olsun. Yani ister nimet olsun, ister musibet olsun. Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, onun sahibini görüyor o. Rabbini görüyor o. Rabbinin muamelesini, kendisine muamelesini görüyor. Böyle görmediysek, Rabbimizin ismine okuyamadık demektir. Rabbimizin isimlerini okuyamadık demektir. Celalini, cemalini okuyamadık. İkramını okuyamadık. Rahmanlığını, rahimliğini okuyamadık demektir. Mülkün maliki ve meliki olduğunu okuyamadık demektir. Onun için kendimizi bir şey zannedip iddiada bulunduk. Ben biliyorum dedik. Ben yapıyorum dedik. Ne buyurmuştu ayet-i kerimede? Hiçbir musibet yoktur ki o size gelmezden önce onu bir kitapta yazmamış olalım. Allah size ayetlerini böyle beyan ediyor, açıklıyor ki size gelen musibetlerden dolayı evet, üzülmeyesiniz. Size gelen nimetlerden dolayı da şımarmayasınız. Onu yazmışım, takdir etmişim. Seni onlarla imtihana tabi tutuyorum. Musibet geldiyse üzülme. Nimet geldiyse ben kazandım deyip şımarıklık yapma. Bu bir imtihan dedi.
Allah nimetle de dener, imtihana tabi tutar, musibetle de imtihana tabi tutar. Onun bizi, her birimizi imtihana tabi tutmadığı hiçbir anımız yoktur. Her şeyle, malınızla, canınızla, evladınızla, eşlerinizle, ticaretinizle, evlerinizle, birbirinizle imtihana tabi tutmadığı ne bir anımız vardır, evet, ne de onun bir muamelesi vardır. Hepsi bir imtihan, hepsi sadece kazanma imkanı, yani Rabbini tanıma imkanıdır. Kendini tanıma imkanıdır. Hazreti insanı, insan olma tavrını gösterme imkanıdır. Rabbine yeryüzünde halife olma imkanını tanıma imkanıdır ki sana bu imkanı tanımış. Hadi bana halife ol, halifeliğini göster kulum. Rabbine verdiğin sözü hadi yerine getir. Hadi gönderdiğin peygamberler gibi yap sen de. Yap ki onlara arkadaş olasın. Onlara kardeş olasın. Onların kazandığını kazanasın. Her bir kul için bu böyledir. Hitap da böyledir. Onun için söyledim. Evet, Allah vahyini yapıyor. Gönlünü açan, evet, bu hitabı alır. Bunu tadar. Tatmalıdır, anlamalıdır. Evet, benim Rabbimin adına, ismine okumam lazım. Rabbimin isimlerini, tecellisini okumam lazım. Muamelesini, takdirini okumam lazım. Okuyup onun emrettiği gibi, benden istediği gibi konuşmam lazım, düşünmem lazım, hareket etmem lazım ki kazanabileyim, kul olabileyim, Rabbime verdiğim sözü yerine getireyim, ahdimi yerine getireyim.